Hemşerimiz inşallah destekleyeceğiz.
Evet, hemşerimiz onu söyleyecektim.
Hemşerimiz desteklemesek kimi destekleyeceğiz?
Yani onu söyleyecektim. Siyasi görüşümüzü bir tarafa bırakalım. Bu toprakların çocuğu.
Değil mi yani? Bir de bir Konyalı yürütsün bari.
Milliyetçilik diyoruz. Esas milliyetçilik aslında değil mi?
Bir de Konyalı yürütsün, yönetsin bakalım ki değerlendirmemiz de kesin.
Tabii.
Kesin değiştireceğiz bak.
Sizi gördük, daha iyi olduk.
Teşekkür ederim.
İnşallah daha da iyi olacak bu gidişle.
Samanım, küspem hem de pancar ekiyorum. Her şey kendimde olmasına rağmen sadece yem parasını ödeyemiyorum.
Girdilerli o çok önemli, evet.
Katırı, tarlayı devlete. Devlete çalışalım. Kızıyorlar mesela komünist rejimi. Ama da şu anda komünist rejimi gelse Türkiye'de bundan iyidir. Hiç olmazsa 5 milyar aylık verirler.
Kârla zararla uğraşıyoruz.
Ne içtiğimizi biliriz. Ev kiraları 1,5-2 milyar olmuş. Adam 4,5 milyar lira asgari ücret verdim diyor. Sen bunun 1,5'unu ikisini ev kirasına verirsen, 1,5'unu da ceyrandan işte yakıta verirsen selamünaleyküm. Çok inekçileri tanıyoruz. Bıraktılar adamlar. Ne yapıyor? Adam diyor ki ben çok ineği olan ayda 50 milyar zarar ediyorum diyor. Ben nasıl işin garip tarafını biliyorum? Çalışa çalışa batıyoruz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet. Gelecek Partisi İl Başkanı ben Hasan Ekici. İlçe Başkanımız Ömer Bey. Sayın Ahmet Davutoğlu hocamın da selamları var sizlere, hemşehrilerimize.
Aleykümselam abi. Sağ olasın. Artık ya.
Nereye?
Odun ettik. Abi ne yapacağım ben?
He, o da.
Ben geçen sene 550 liraya aldım ton odun. Şimdi 1 milyar 650 bin liraya yalvararak aldım. 10 senedir adamdan aldım.
Evet.
Fındık kabuğu. 700 liraya aldım. Şimdi 2 milyar 800 lira. Vallahi billahi yalvararak aldım. Kapalı abi zaten 12. ay dedim ben böyle gidersin ben dayanamam. O şey pide satmak utanıyorum ya. Ben mal sahibi olarak utanıyorsam adam fırına 50 kuruş zam geldim ne diyor? Arkamdan beni sövüyor. Niye sövüyorsun sen bana? Sövülecek adam var. Beni sövmeyeceksin. Ben 6 lira pide satmak utanıyorsam mal sahibi olarak sen de başka yerden utananların yüzünü güteceksin. Bana değil bana. Ha gelin çalıştırmak isteyen varsa fırını vereyim. Allah olur mu? Ben o gıtlıkları da gördüm cebim para olurdu ya. Yeminle söylüyorum biz 2 senedir para kazanabilirsek benim sadece 6 ayın içinde 250 milyar cebimden hazır param gitmiş ya. Savaş olan yerden ben mal alıyorum ya. Allah insanın aklını bir yer. Ben şaşıyorum ya.